Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün domatesli biber yaptım. Hem pratik hem lezzetli. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. İki tane kapya biberim var. İki tane de köy biberim var. Bunları şimdi doğrayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Hepsi dilimleyip hazırlayacağım şimdi. Biberimi doğradım. Tencereye yağımı ekledim. Biber ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Biberimi şimdi kızartacağım. Biberim kızardı. Birkaç diş sarımsak ekleyelim. Biraz tuz, biraz pul biber ekleyelim. Konserve domatesim var, ekleyelim. Ben domates dilimliyorum üstüne. Bugün hazır yoktu. Bunu yazın yapmıştım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu çok lezzetli bir yemek oluyor.
Ben bunu şimdi kısık ateşte pişireceğim. Yemeğimiz de pişti. Çok lezzetli oldu. Hem pratik hem lezzetli bir yemektir. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.